Türkiye'nin C S iki e-spor özelinde iki büyük sorunu vardı. Bunlardan birisi I G L eksikliği, diğeri arkadan gelen genç oyuncuların olmaması. İlk sorunu M-Star ve Jizex gibi isimlerle halletmiş olma ihtimalimiz çok yüksek. İkinci sorunu da şimdiye kadar gösterdikleri olağanüstü başarıları sayesinde Wicadia ve jottAAA ile birlikte hallettik. İkisi de Eternal Fire'ın akademisinden çıkmış oyuncular. Türkiye'de oturmuş bir akademi takımının olması çok önemli. Bu alanda dünyanın en iyisi olan Rusya'ya bakarsak oyuncuları çok küçük yaştan yetiştirmeye başladıklarını görebiliriz. Ülkemizde Eternal Fire bir dönem kapatıp yeniden açmış olsa da artık bir akademi kültürüne sahip. Üstelik bu akademi aynı anda bir değil iki dünya yıldızını global arenayla tanıştırmayı başardı. Günümüzde yeniden devreye alınan F Akademi'de de geleceğin yıldız adayları gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde ilk kupalarını kazandılar bile. Eternal Fire, akademi takımı dışında bir de Young takım kurdu ki gelecekte bunun T R C S adına atılan en önemli adımlardan biri olduğunu göreceğiz. Bu takım çoğunluğu on altı on yedi yaşındaki çok genç isimlerden oluşuyor. Bu gençler burada pişip doğrudan akademiye, oradan da yıllar içinde ana takıma kadar yükselecek. Bu süreçte umarız ki dünya sahnesine çokça oyuncu kazandırabiliriz. Akademi ve genç oyunculara değindikten sonra videoya başlamadan önce bu ve bunun gibi videolar ilginizi çekiyorsa bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca hala izlemediyseniz XANTARES'in kariyeri, MAJ3R'in kariyeri ve Eternal Fire'ın hikayesi gibi videolarımıza da açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Şimdi hangisiyle başlayalım? Eternal Fire Akademi'den ana takıma çıkıp on dokuz yaşında G iki'den teklif alanla mı? Yoksa akademiden Sangal'a geçip orada ortalığı kasıp kavuranla mı? O kadar akademi dedik, genç oyuncu dedik. İlk Ali Haydar'la başlayalım o halde. Wicadia'nın profesyonel Counter-Strike kariyeri Eternal Fire Akademi ile başlamadı ama Eternal Fire'ın kuruluşuyla aynı dönemlere denk geldi diyebiliriz. Bildiğiniz gibi E F'nin iki bin yirmi bir yılında kurulduktan sonraki ilk turnuvası E S A Supremes Vestal Cup iki bin yirmi bir'di. Wicadia da aynı turnuvada mücadele eden sekiz takımdan biri olan Other Side'da oynuyordu. Wicadia'nın takımı Şahangiller ve İstanbul Wildcats mağlubiyetleri sonrasında turnuvayı sonuncu olarak tamamlamıştı. Wikipedia'ya baktığımızda bu turnuvadan da önce E S L Türkiye Şampiyonası'na kadar gidebiliyoruz. Wicadia aynı yıl düzenlenen bu turnuvaya Winner Company takımı ile birlikte katılmış ve turnuvayı ikinci olarak tamamlamıştı. Alınan bu sonuçla birlikte Winter iki bin yirmi bir turnuvasına katılmaya hak kazandılar. Oyuncular sabit kalsa da takımın ismi Winner Company'den X-Flow Esports'a çevrildi. on dokuz puan toplayarak grupları beşinci bitiren X-Flow playoff'a yükselemedi ve yüz kırk beş dolarlık ödülün sahibi oldu. Wicadia'nın sıradaki durağı Otherside oldu. iki bin yirmi birin sonlarına kadar Otherside'la katıldığı bazı turnuvalarda düşük miktarlarda da olsa ödüller almayı başardılar. Yılın sonlarına doğru Real Winner Company'ye geçti ve burası onun Eternal Fire yolculuğu öncesindeki son durağı oldu.
Wicadia, iki bin yirmi bir Aralık'ta kariyerinin dönüm noktası olarak nitelendirebileceğimiz Eternal Fire Academy'ye resmen katıldı. İlk üç aylık süreçte çok az maç oynadılar ve istenen sonuçlar elde edilemedi. Ancak Mayıs iki bin yirmi ikiden itibaren akademiyi çok daha yoğun ve tempolu bir süreç bekliyordu. Ali Haydar bir süre akademide oynadıktan sonra Xfl0ud'un yerine ana takıma dahil oldu. Gerisini biliyorsunuz zaten. Ana takımda global arenada gösterdiği büyük başarıları sayesinde on dokuz yaşında G iki'dan teklif aldı.
Hadi bu programda size bir şey söyleyeyim. Bu da düşsün. Mesela bomba haber. Ali, G, Ali G iki istedi. Malbi'den önce yollamadım.
Hmm.
Çok da ciddi bir bonservis bedeli verdiler mesela.
Ne, neyden önce bu?
Göndermedim. Ona sorduk zaten. Gitmek istiyor musun, istemiyor musun? Önce gitmek istiyorum abi dedi. Sonra bir gün aradı ki abi yok ben gitmek istemiyorum. Yani yapamam. Ben saçma olur. Doğru kararı verdi bence de.
Şimdi gelelim jottAAA'ya. Samet yirmi iki yaşında. Akademiye on dokuz yaşında dahil oldu ve Wikipedia'daki en eski kaydı iki bin yirmi bire kadar dayanıyor. Monster'ın düzenlediği Reloaded Summer iki bin yirmi bir turnuvasında Exile takımında oynamıştı. Aynı turnuvada Wicadia'da Other Side forması giyiyordu. Ancak iki takım da birbiriyle karşılaşamadan turnuvadan elendi. jottAAA, aynı yıl düzenlenen bir başka Monster turnuvası olan Unleash Monster iki bin yirmi birde Exile forması giydi. Bu turnuva Wicadia'nın Real Winner Company takımında oynadığı döneme denk geldi ve her iki takım da playoff'a yükselemeden grup aşamasında elendi. jottAAA'nın iki turnuvalık Exile macerası Eternal Fire Academy kadrosuna girmesiyle birlikte son buldu. Samet çok takım değiştirmeyen ve genellikle uzun süre aynı takımda kalmayı başaran tarzda bir oyuncu. Kariyer yolculuğunun henüz başlarında olsa da bunu görebilmek mümkün. Ağustos iki bin yirmi iki, Mart iki bin yirmi dört arasında akademide onlarca farklı turnuva oynadı ve kendini kanıtlamayı başardı. Samet'in F Akademi'den sonraki durağı Sangal oldu. jottAAA burada tam manada Pro Arena'ya giriş yaptı diyebiliriz. C C T şampiyonlukları, E S L Pro League macerası ve ardından gelen Major serüveni. Tüm bunlar hepimizin jottAAA'yı hayranlıkla izlediği ve desteklediği turnuvalar olarak akıllara kazındı bile. Samet sadece iyi bir oyuncu değil, aynı zamanda mental açıdan da çok güçlü birisi. Aslında bu da T R C S olarak eksik olduğumuz noktalardan ve jottAAA bu eksiği çok doğru şekilde doldurmayı başarıyor. Sangal'da oynadığı dönemde her maçı geçtik, her rounda etki etmeyi başarıyordu. O dönemlerde Sangal H L T V sıralamasında yirmi, Valve sıralamasında on dördüncülüğe kadar yükselmişti. İki Türk takımının E S L Pro Lig'de karşı karşıya gelmesi birçoğumuzun hafızasında T R C S'nin en önemli maçlarından birisi olarak kaldı.
Ali Haydar ve Samet ikilisi takım arkadaşlığının çok ötesinde bir dostluğa sahip. Eternal Fire'ın kuruluş döneminde çekilen ve ikonik hale gelen Woxic XANTARES fotoğrafının bir benzerini de çekmişlerdi. Nerede kalmıştık? Ha, Sangal diyorduk. Samet Sangal'a kiralık olarak gitmişti ve halen Eternal Fire'ın oyuncusuydu. Eternal Fire, Calyx'le yollarını ayırmaya karar verdiğinde onun yerine jottAAA geri çağrıldı ve ana takıma yükseldi. Kadroya Buğra yerine Samet'in gelmesi taraftarların tepkisine neden olsa da jottAAA'nın ortaya koyduğu performans kısa sürede eleştirileri haksız çıkarmıştı bile. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Temsilcilerimiz jottAAA Upgrade ile birlikte iki bin yirmi beş yılında tarihinin en iyi dönemini geçiriyor. Bizimkiler bu yıl tüm turnuvalarda playoff yapmayı başardı. Sizce bu başarılı süreci bir S-tier turnuva şampiyonluğuyla taçlandırabilecek miyiz? Bu videoda aynı mücadeleleri veren ve aynı yollardan geçerek bugünlere gelmeyi başaran iki kişinin hikayesini anlattık. Yıllar içerisinde ikisi de top üç takımlarda oynasa bile sırıtmayacak kalitede oyuncular haline geldi. Bu gurur hepimizin. Umarız Aurora yolculuğuyla birlikte global arenayı kasıp kavurmaya devam ederler. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın.